Evet, hemen anne nevresimlerini değiştirdim. Ya bu yatak iyi hoş da şu çarşafını takmak ölüm yani. Bizimkileri yeni değiştirdim zaten. Burada da kurutmaya atmadığım çamaşırlar var. Onlar kuruyorlar. Şimdi ben kirli yapayım. Çamaşır makinesi şimdi çalışıyor. Ondan sonra kıymalı patates yemeği istedi dün yanım Ali. Kıyma çıkarmıştım. Onu yapacağım. Öyle. Yoruldum. Şu yatak ömrümden ömür alıyor. Allah'ım bu 3 yaş ne kadar zor. Yani aklınız varsa gelmeyin 3 yaşa. Neyse şimdi ben yemeğimi koydum. Pişiyor. Pişti gibi hatta. Bir kahve içeceğim şimdi. Kahvemi içene kadar en kısıkta pişsin. Madem de buzluktan sulu köfte çıkarmış. Burada sulu köfte yaptım. Eve götürecek. Hem bize şöyle.
Ben de kıyma çıkardığım için mecbur yapmam gerekiyordu. Şöyle ben de kıymalı patates yemeği yaptım. Zaten Yaman Ali istemişti. Şimdi Yaman Ali Bey parka gitti. Babaannesiyle. İkna etmeye çalıştım ama nafile yani, yıktı ortalığı. Dedim tamam git. Git Yaman Ali. Şöyle kahvemi koyayım. Bu arada patates diyetine başladım arkadaşlar. Bu 3 günlük bir diyet. Çok zor. Gerçekten çok zorlayıcı. Açım yani. Çünkü ben ekmek yemeyi çok sevdiğim için ekmeksiz bir şey yediğim zaman doymuyorum. Patates diyeti de şöyle oluyor. 3 günlük bir diyet dediğim gibi. Size de bir saniye hemen söyleyeyim. Sabah kahvaltıda bir adet patates haşlıyorsunuz ve 4 yemek kaşığı yoğurt yiyorsunuz yanında. Ben üstüne pul biber de döküyorum. Öğlen bir adet haşlanmış patates yine ve yine 4 yemek kaşığı yoğurt. Onu da yedim. Saat 4 bu arada, 3 gibi yedim. Akşam yemeğimi de saat 7.30 gibi yiyeceğim. Akşam da sadece ve sadece 8 yemek kaşığı yoğurt yiyeceğim. <laughs> Ve su içiyorum bu arada. Saat 4 şu an 2 litreyi bitirdim. Ben zaten suyu çok içiyorum. 8 yemek kaşığı yoğurt yiyeceğim. Biraz da pul biber dökeceğim yine. Yarın ikinci günde kahvaltıda sadece 4 yemek kaşığı yoğurt yiyeceğim. Öğlen bir adet haşlanmış patates, 3 yemek kaşığı yoğurt yiyeceğim. Akşam bir adet haşlanmış patates, 8 yemek kaşığı yoğurt yiyeceğim yanında. Üçüncü gün bir adet haşlanmış patates, yoğurt yok sabah. Öğlen yine patates, 3 yemek kaşığı yoğurt. Akşam da 4 yemek kaşığı yoğurt yiyip bu 3 günlük detoksu bitireceğim. Evet, bugün oturma odasının tüllerini yıkayıp siz söyleyin, camlarını sileceğim. Uf. Çok tül perde işi var bugün. 2 tül var, 2 tül var, 2 güneşlik var, 4 adet de fon var. Neyse, şimdi bunu halledeyim. Arkadaşlar yani ben temizlik yapıyorum, yapıyorum ama başa sarıyor yani. Ben anlamıyorum, hiç evde hiçbir şey yapmıyormuşum gibi. Niye böyle oluyor? Şuranın dağınıklığına bakın. Neyse, buranın tülüyle güneşliğini attım. Şimdi makineye yıkanıyorlar. Camın kirini görüyor musunuz? Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bayağı feci durumda.
Şimdi camı sileceğim de Yaman Ali'yle nasıl sileceğim bilmiyorum yani. Su getirip suyla silmek istiyorum ama çok zor Yaman Ali ile. O yüzden önce bir mecbur silipiyle pisliğini alacağım ki bezlerim <laughs> kirlenmesin. Ondan sonra da bezle üstünden geçeceğim. Çünkü Yaman Ali ile çok zor yani. Hayatta rahat bırakmaz beni. Sonra koltuk örtülerimi yeni yıkamıştım ama mecbur yine yıkacağım. Kirletmiş Yamaniko.
Anne.
Koltukta çikolata lekesi var. Efendim oğlum.
Bak.
Sandalyelerim çok kirli. Silsem mi yoksa koltuklarımı yıkayan çocukla görüşmüştüm. Buradan bizim mahalleden tanıdıktı zaten. Bakın onu mu çağırsam? Onu çağırırım büyük ihtimal. Benim silmem ne olacak iş değil bu. Ay, onu çağırayım. Yaman Ali. Bu odanın hali ne anneciğim? Halını niye bozdun <laughs> yani? Aa, ağlayacağım şimdi.
Anne ben burada değilim.
Burada değil misin? Anneciğim bu odanın hali ne bebeğim ya? Canım oğlum.
Ben yine de burada değilim.
Neredesin? Yaman Ali. Senin bana hiç acıman yok ya. Gerçekten hiç acıman yok yani. Şuraya bak. Çık halının altından oğlum, nefessiz kalırsın. Burnun tıkalı zaten. Yaman Ali. Lütfen.
Ne diyeceğim?
Anne ama nereye gideceğim?
Bilmiyorum. Ve ben başımı alıp nerelere gideceğim.
Anne.
Annem. Çıktın mı?
Geçtim.
Şu kameramı şarja takayım. Yok yani arkadaşlar. <laughs> Yok yani toplanmıyor ev. Toplanmıyor, ne yapayım?
Ya ben
<sighs> Neyse.
eli görmedim.
Sağlık olsun. Sağlığı yerinde olsun. Hasta olmasın. Bugünlerde geçecek, ben inanıyorum. <clears throat> Ay sesim gitti. Hatta gün gelecek şu dağınıklığı özleyeceğim diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Konuşamıyorum. Kameramı şarja takayım. Devam edeceğiz. Daha bir cam silebildim. Evet arkadaşlar. Bu camı da sildim. Tülleri de yıkandı. Buranın tülünü falan astım. Fonlarını asmadım. Dedim değişiklik olsun. Şimdi buranın da fonlarını çıkaracağım. Şimdi bir markete gidiyorum. Yoğurt falan alacağım. Diyet benim malum. Buranın da fonlarını asmayacağım aslında. Ama buranın tülü biraz enden kısa geliyor. Bir de şu fonu çıkarırsam balkon kapısından direkt karşı taraf görünüyor. O rahatsız eder mi bilemedim. Bir çıkaracağım bakalım, bir deneyeceğim. Dedim bir değişiklik olsun. Çok yoruldum ama yani Yaman Ali ile iş yapmak ekstra çok yoruyor beni. Çocuğu durmayanlar anlar, tek başına oynamayanlar anlar. Çünkü Yaman Ali asla tek başına 5 dakika bile durup oyun oynamaz. Hep beni ister falan filan. Neyse şimdi bir çıkayım, yoğurdumu falan alayım. Hem de BİM'in günü ya bugün. Orayı bir gideriz işte bakalım. Evet arkadaşlar, tam tahmin ettiğim gibi oldu. Bakın şu kadar bir açıklık kaldı burada. Ne olacak şimdi? Değişiklik olsun dedim. Fonları takmayayım dedim ama bilemedim ya. <coughs> Yani nasıl bir şey yapsam. Ya bunu oraya sıfırlayacağım, bu tarafa kapı kısmına ekstra tül söyleyeceğim. Yani olabilecek seçenekler arasında o var. Evet, herkese selamlar. Bir cumartesi gününden bugün Arife günü. Şimdiden bayramımız mübarek olsun. Ben şimdi pazara çıkıyorum. Bugün bizim buranın pazarı var. Meyve sebze falan alacağım. Yaman Ali de öğlen uykusu yaptı. Dün biraz uykumuz şaştı çünkü. Neyse. Arada olur öyle.
Ay, annem burada Emine.
Biraz Charleston aldım. Biraz muz, karışık elma. Şurada çeri ve salkım domates. Burada da çilek var. Resmen bugünüm temizlikle geçti. Bir de pazara gittim gördünüz. Pazarda zaten çekemedim. Bayramüstü olduğu için tıklım tıklımdı. Ay, Yaman Ali dün saat 6.30'da uyudu akşam arkadaşlar. Uyuyakaldı koltukta. Ben odasını topluyordum. Bir gittim bir baktım uyumuş. Sonra 9'da uyandı. Tabii ki akşam 9'da uyanınca uyku saati şaştı ve gece 2'yi 20 geçiyordu galiba uyuduğunda. Sabah da 9'da uyandı. O yüzden bugün öğlen uykusu yapmak istedi. Kendisi dedi yani, dedim ki sabah da Mert, bir dakika konuyu tekrardan alıyorum. Sabah 9'da uyanınca Mert de onu aldı, dışarıya çıkardı gezmeye. Ondan sonracığıma ne diyecektim? 12'de geldiler. Sonra Yaman Ali gelince dedim ki uykun var mı oğlum, uyutayım mı seni dedim. Evet uyut dedi. Ben de onu uyuttum öyle. Bir saat, 1,5 saat falan uyudu işte. Neyse bugün çok şaşmaz uyku saati. 9'da uyuturum. Şimdi de Mert aldı, çatıya çıkardı. Orada kinetik kumu falan var. Onlarla oynuyor. Ben de bir duşa gireyim dedim. Çamaşır yıkıyorum sabahtan beri, yıka katla yıka katla. Yani bir varmış bir yokmuş. Bu masalda bir gizem varmış ve çamaşır hiç bitmiyormuş gerçekten. Şimdi kurutmadakiler kuruyor şu anda. Ondan sonra da şey var, Yaman anne kıyafetleri var. Bir de şey yıkanacak. Siyahlı var birkaç parça. Onları dedim yıkayayım. Aradan çıksın. Hiç çamaşır kalmasın yani. Onları da yıkacağım. Onlar da aradan çıkacak. Yarın bayramın birinci günü. Yarın evde olmayız. Gerçi gidecek bir yerimiz yok. Annemlere kahvaltıya iniyoruz her bayram. Oradan da kayınvalidemlere geçiyoruz. İşte orada kalıyoruz biraz. Akşamüstü eve geliriz. Ertesi günde, pazartesi günü ben Yaman'ın odasının camını sileceğim. Tek orası kaldı çünkü. Bütün camlarım bitti, tüllerim bitti Allah'a şükür. Tek onun tülleri ve camı kaldı. Pazartesi günü de onu hallederim diye düşündüm. Bugün nevresimleri falan yıkadım işte. O yüzden biraz makine işim uzadı. Şimdi siyah nokta bandı yapayım dedim. Akşam da güzel bir maske yaparım. Of, saçımı boyayacaktım. Aslında duşa girmeden önce bakın unuttum. Ben bu önlerimi açtırmıştım ya. O yüzden şuralarda bir şey var. Yine açıldı. Sadece önlerimi siyah boyuyordum. Neyse. Şimdi saçımızı tarayalım. Of. Şöyle duşumu aldıktan sonra bir de 3 gün yatma hakkım olsa hiç kalkmadan ne olur sanki. Çok bir şey istiyorum.
Siz ne yapıyorsunuz? Bayramda bir yere gidiyor musunuz? 9 günmüş bayram tatili. Biz bir yere gitmiyoruz. Aslında Bursa planımız vardı. Bursa'ya gideriz diye ama bilmiyorum, belki yine gideriz. Tam belli değil. Arabayı da satışa koyduğumuz için biliyorsunuz çok şey arabayla gezmek istemiyoruz kilometresi yükselmesin diye. O yüzden belki gideriz, belki gitmeyiz. Tam net bir şey konuşmadık, bakalım. Şunu da sıkalım. Tamam. Evet, kendi halinde kurusun saçım. Hiç kurutamayacağım. Ben zaten çok sık kurutan biri değilim saçımı da. Tamamdır. Herkese günaydın. Bugün bayramın birinci günü arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar. Biz 8.30'da falan uyandık. Saat şu an 9:10 geçiyor. Şimdi hazırlanacağım. Annemlere kahvaltı ineceğiz. Her bayram klasik. Oradan da kayınvalidemlere geçeceğiz. Başka da gidecek bir kapımız yok zaten. Şimdi ben hazırlanayım. Yaman Ali'yi en son kayınvalidemlere giderken giydireceğim. Çünkü kahvaltı yaparken her tarafını kirletir biliyorum. O yüzden onu şimdi giydirmeyeceğim. Normal eşofman takımını giydirip ineriz aşağıya. Şöyle kremimizi sürdük.
Yaman Ali nerede?
Oturma odasında.
Rıfkı. Rıfkı. Rıfkı ne yapıyorsun? Rıfkı? Video mu izliyorsun telefonda? Rıfkı.
Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var.
Gizem deodorant var mı?
Ben bu evde konuşamıyorum ki.
Ne oldu?
Buyur hayatım.
Hangisi hayatım?
Bu hayatım. Bu aynısı zaten. Şimdi ben yüzüme lazere gidiyorum. 3. seansıma gittim. Ayın 15'inde 15 Mart'ta. Şimdi yüzümde hiç yok. Gelmiyor yani. Yok ama bıyıklarım geldi. Yani bıyıklarım için de gitsem mi? Sadece bıyıklarımdan girsem mi lazere bilemiyorum. Çünkü bu yüzüm hiç hemen uzayacakmış gibi değil. O yüzden ben bayramdan sonra sanırım sadece bıyıklarım için bir gideceğim. Atış attıracağım yani. Çünkü bayağı şuralar uzun. Ama onun haricinde ne buramda ne çenemde ne buraya ne deniliyordu kız? Burada yok. Kaşlarımı yaptıracağım diye kaş kalemi almadım kendime. Şimdi garip duruyor. Böyle tam makyaj yaptığım zaman bu kaşlarında böyle net görüntüsünü ben çok seviyorum ama kaş kalemimiz yok.
Begging, begging you. Begging you.
Benim kocam sabahları yabancı müzik dinlemeden ayılamıyordu arkadaşlar. <laughs> Bakın bu saç en sevmediğim ara boyudur. Bir garip duruyor yani. Neyse. Uzar. Ruj sürmeyeceğim ya. Ben gerçekten ruj sürmeyi sevmiyorum.
Evet, makyajım bitti, standart makyaj. Şimdi bir şey yapacağım. Şu saçımın uçlarını düzleştireceğim. Ondan sonra işim bitiyor zaten. Emektarım. Tam Mert'le sözlüyken almıştım bunu. 8, 9, 10 seneye yakın ve 500 liraya almışım bunu ben o zamanlar. 500 lira. Güzel düzleştirici ama seviyorum. Hadi. Isındı. Şöyle şu kısımlara yapacağım sadece. Bu benim hayatım boyunca 3. düzleştirici. İlk düzleştiricim de çok güzeldi. Babyliss markasının da. Hiç unutmuyorum, babam hediye almıştı. O da çok güzeldi. Onu da kullandım. Bayağı ortaokuldan işte liseye kadar falan onu kullandım. Ondan sonra o bozuldu. Şey aldım, Braun aldım. O da harika bir düzleştirici. Onu da çok seviyordum. O da bozuldu işte. Üniversitedeyken de bunu aldım sanırım tabii. Öyle olması lazım. Bakın önlerim ne kadar açılmış, gördünüz mü? Neyse, bu hafta boyarız, hallederiz. Evet. Şimdi üstümü giyineyim. Tamamdır. Yaman Ali'ye bakın ya. Dur çıkar babaya gösterelim. Tak şapkanı. Koş babanın yanına.
Anne biz onu babamla birlikte adet dendi.
İlk babanın eli öpülür. Ha, git annem para versin. Senin paranı sana geri verdi oğlum.
Anne hadi havadaya benim.
Babadan anladın aşkım.
Bye.
Ben verdim.
Baba bana ver.
Dur yırtma aşkım.
Dün verdim oğlum ben.
Ben de öpeyim babanın elini.
Benim.
<laughs> Beni kandıramazsın dün verdim diye.
Ne? Bozuk var mı?
<laughs>
Anne o bulutlu.
Varmış ya.
Aa, böyle cimrilik görmedim ya.
Varmış.
Aa, kaç bin kişi izleyecek şimdi. Bakın bana verdiğini arkadaşlar.
Ben de param yokmuş ki. 20'mi geri ver, lazım olur. ATM'den para çekmemiz lazım.
Evet, eve geldik. Bayramlaşma faslı bitti. <laughs> Saat 12.30 bu kadar. Ay, belki bir iki saat sonra bir dışarıya çıkarız. Kahve falan içmeyi bilmiyorum.
Oyun anne.
Oynayalım oğlum. Ayakkabını koy yerine.
Tamam.
Bugün gıcık var.
Onu açtım.
Bir gelir misin yanıma, bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Geldin mi? Gel bir fotoğraf çekinelim birlikte, yakışıklı. Ha?
Bana kim bağırıyor?
Sokakta biri bağırıyor anneciğim.
Bir de bana bağırıyor. Bir de bebe diyor.
Allah Allah.
Bana abla diyor.
<laughs> Anacığım biz yokken gelmiş. Evi toplamış. Düzleştiricimi almaya gelmişti. Annem saçlarını boyattı. Ben çok beğendim ama kimse beğenmedi. Önlere böyle sarı yaptırdık çerçeve gibi. Kimse beğenmedi ama ben beğendim. Ben de bu legolarla oynayabilirim. Hemen anne.
Tövbe. Yine bu niye hıkır hıkır ediyor, burnunu siliyor?
Bakın.
Kızım şuna ince şey giydirsin.
İstemiyor şu anda giymek anne.
Hıkır hıkır
Ama hiç güzel düzleştirmemişsin ki pırasa gibi duruyor saçın.
yapsın.
Allah aşkına. <laughs> Pırasa gibi duruyor. Hani bir insan düzleştiriciyi nasıl bu kadar kötü kullanabilir? Geç şurada üçlü priz var.
Oldu.
Evet arkadaşlar, bir de şimdi bakın. Sizce annemin saçı olmuş mu olmamış mı oylayın. Değil mi? Sen beğendin mi?
Evet oylasınlar. Yüzde kaç geliyor bakalım. Ben beğenmedim.
Ben diyorum ki 10 yaş gençleşti diyorum. Şimdi kaşlarını falan da yaptıracağım annemin. Botoksunu da yaptıracağım. Botoks zamanı geldi. En son ne zaman yaptırmıştık?
Geçen sene.
Geçen sene. Onun önceki sene.
Ondan önceki sene, 2 sene önce.
2 sene önce. Şimdi botoksunu da yaptıracağız. Kaşlarını da yaptıracağız. Saçı da böyle.
Ama biz beğenmiyoruz.
Bence 10 yaş gençleştiğini düşünüyorum. Bakın şöyle.
Beğenmiyoruz. Fazla yakın tutma da burnunun uzunluğu çıkmasın.
Burnunu da yaptır diyorum da yaptırmıyor.
Tövbe tövbe.
Sen beğendin mi beğenmedin mi?
Ben beğenmedim.
Sen de mi beğenmedin?
Hayır.
Babam da beğenmedi.
Babam da beğenmedi.
Mert ne dedi sabah?
Değiştireceğim.
O da mı beğenmedi? O bir şey demedi. O
O dedi ki organik beyaz olsun dedi. Bırak boyatma dedi.
ha bir şey yorum yapmadı.
Tehlikeli dedi.
Büyük ihtimal beğenmediği için öyle dedi. <laughs>
Bir sen beğendin.
Ben beğendim çünkü yüzünü çok yumuşattı.
İyi. İyi hadi bakalım oylamalardan eminim.
Ya yüzünü sarı görmeyi özledim.
Ben sana sarı
Senelerdir sarı yapmıyorsun ya.
Anne ben ne yaptım o gidiyor.
Bilemedim. Aşkım ayak ekle biraz daha. Şimdi annemle kahve içeceğiz.